Baba, baba, dişim çok ağrıyor baba. Baba, baba, keşke o şekerlerin hepsini yemeseydim baba. Baba çabuk gel, dişim çok ağrıyor.
Berat ne oldu? Bana mı seslendin oğlum?
Evet.
Ne oldu?
Baba dişim çok ağrıyor. Bu şekerlerden çok yedim, dişim çok ağrıyor baba.
Berat sen bu şekerlerden mi yedin?
Evet.
Çok mu yedin?
Hı hı.
Benden habersiz mi yedin?
Evet.
Ya çok şeker yersen böyle dişin ağrır. Dur hemen Doktor Buğra'yı arayayım dur.
Evet, bu diş çok güzel olmuş. Bu dişi de çektik mi? Buraya da bir implant yerleştirdik mi? Yanındaki dişi de çektik mi? Tamam. Hah, telefon çaldı. Alo?
Alo, çılgın Doktor Buğra Bey. Berat benden habersiz gitmiş dolabı açmış, şekerleri almış, yemiş, dişi çok ağrıyor. Müsaitsen gelebilir miyiz?
Bir dakika. Şu dişi de şuraya yerleştireyim. Hah, tamam tamam, gelin gelin.
Baba dişim çok ağrıyor.
Berat tamam. Doktor Buğra Bey gelebilirsiniz dedi, müsaitim dedi. Hadi hemen kalk gidelim çabuk çabuk. Dişimiz daha fazla çürümeden.
Gel gel.
Berat kaç. Gel gel dedi Doktor Buğra Bey.
Hoş geldiniz.
Doktor Buğra Bey merhaba.
Yerleştirdik mi? Merhaba.
Ne yapıyorsun? Nasılsın? İyi misin?
İyiyim, siz nasılsınız?
Hiç iyi değiliz. Berat bütün şekerleri yemiş dolaptaki.
Hallederiz, sorun değil.
Bana da haber vermemiş. Bana haber verseydi bir tane verecektim. Bütün şekeri yemiş.
Yok, sorun yok.
Ne demek sorun yok? Dişleri çürümüş.
Biz onu hallederiz, hiç problem değil.
Ya bu basit bir şey mi şimdi?
Basit bir şey.
Nasıl basit bir şey çocuğum?
Ben burada adamların dişini çekiyorum. Yerine implant yerleştiriyorum.
Çocuk dişleri çürümüş. Çok şeker yemiş. Doğru bir şey mi bu?
Hayır, doğru değil.
E ben onu anlatmaya çalışıyorum işte.
Yapmaması lazımdı. Hemen yatağa uzanması lazım.
Berat hemen yatağa uzan. Berat. Doktor Buğra Bey de pek iyi değil bugün. Uzan bakayım.
Ay dişim.
Birincisi, sen niye çok şeker yedin?
Ay dişim dişim.
Ağrır tabii. Çok şeker yemişsin. Dişlerini fırçaladın mı?
Hayır.
Onu da yapmamışsın. Hemen bakalım. Aç bakalım ağzını.
Doktor Bey.
Aç bakalım.
Doktor Bey.
Efendim.
Sen niye oralara çıktın ya?
Buradan daha iyi bakıyorum.
Daha mı iyi bakıyorsun?
Daha iyi bakıyorum. Aç bakalım.
Çok ilginç ya. Çok garip bir doktorsun.
Bak, bir tane dişin çürümüş.
Bir tane mi?
İkincisi de çürümüş.
İki tane mi?
Üçte de sıçramış.
Üç tane mi? Üç tane mi?
Evet. Üç tane dişi çürümüş.
Üç tane Üç tane dişi mi çürümüş?
Evet.
Neden dolayı çürümüş böyle bu kadar?
Çok şeker yemiş. Dişlerini fırçalamamış.
Berat duydun mu?
Duydum.
Çok şeker yemişsin. Üç tane dişin. Üç tane. Bak üç üç. Üç tane dişin çürümüş. Ne yapacağız şimdi?
Ben şimdi oradaki çürükleri temizleyeceğim. Yerine dolgu yapacağım.
Berat gördün mü? Yani yapacak bir şey yok. Dişlerdeki çürük temizlenecek Berat. Gördün mü? Çok şeker yedin.
Yapacak bir şey yok. Bir daha çok şeker yememesi ve dişlerini fırçalaması lazım.
Tamam doktor bey, seni dinleyeceğiz.
Yoksa bu iş olmaz.
Tamam doktor bey seni...
Daha fazla diş çürür.
Tamam doktor bey, tamam tamam. Seni dinleyeceğiz doktor bey.
O zaman hemen gözlüklerimi takıp işe koyulmam lazım. Aç bakalım ağzını. Şöyle. Bakıyorum önce dişlerine. Hangi dişler çürümüş? 3 tane dolgu. Hemen hazırlıyorum. Aç bakalım. Şuraya bir tane dolgu. Yanına da bir tane. Önce o dolguyu temizliyoruz. Aç bakalım ağzını. Zıt, zıt. Aşağıları da. Aç aç. Çabuk aç. Hayır, kocaman açacaksın. Zıt, zıt. Tamam. Şimdi bir de şöyle yapalım. Temizleyeceğim oraları. Temizlemem lazım.
Üste de aç bakalım, aç aç, gülme. Şimdi dolguyu yerleştirebilirim. Aç bakalım ağzını. Bir daha babandan habersiz çok fazla şeker yersen aç bakalım ağzını. Dişlerin daha fazla çürür. Bu sefer daha çok dolgu yapmam gerekir. Aç bakalım. Aşağıya da yerleştiriyorum. Arkayı da yerleştiriyorum. Şimdi sağlamlaştıracağım. Aç aç. Aç bakalım. Tamam. Oldu. Şimdi bana söz ver Berat. Asla çok şeker yemeyeceksin. Annenden, babandan, abinden habersiz çok fazla şeker yemeyeceksin. Ve dişlerini fırçalayacaksın, tamam mı? Erkek sözü mü? O zaman anlaştık.
Erkek sözü.
Kalk bakalım. Babası, sizi şimdi 6 ay sonra kontrole bekliyorum. Hadi hadi, benim çok işim var, hadi.
Tamam doktor bey, gidiyoruz, ne kovuyorsun ya?
Hadi acelem var, bir sürü implant yapacağım, bir sürü diş çekeceğim ben.
Tamam doktor bey, eline sağlık, teşekkür ederiz. Ben Berat'ı bıraktıktan sonra dönüşte sana uğrar parasını veririm, tamam mı?
Tamam, görüşürüz, hadi bay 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 bay.
Hadi görüşürüz, bay bay. Bay bay.
Baba bu doktor resmen çılgın.
Berat, bu doktor gerçekten resmen çılgın yani. Bu nasıl bir doktor ya?
Evet.
Neyse, iyi misin?
Evet.
Geçti mi diş ağrın?
Nasıl yapıyor biliyor musun o doktor? Şöyle diyor. Hadi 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 benim çok güzel işim var. Böyle diyor işte.
Neyse Berat, sen iyi misin?
Hadi.
Dişlerin geçti mi?
De, geçti.
Tamam, düzeldin mi? Bir daha babadan, anneden, abiden habersiz şeker yemiyorsun ve çok şeker yemiyorsun, anlaştık?
Düzeldi. Anlaştık.
Hadi arkadaşlar, okey.
Okey babacığım.
O.